Kuantum sıçrama, kuantum bilgisayarlardaki son gelişmeler. Günümüz süper bilgisayarlarının bile çözemeyeceği sorunları birkaç saniyede çözebilen bir bilgisayar hayal edin. İşte kuantum bilgisayarlar tam da bu gücü vaat ediyor. Hadi bu devrim niteliğindeki teknolojik gelişmelere birlikte göz atalım. 2024 Aralık ayında Google, 105 kübitlik Willow isimli kuantum çipini tanıttı. Bu işlemci, klasik bilgisayarların 10 septilyon yılda çözebileceği bir işlemi sadece 5 dakikada tamamladı. Bu gelişme, kuantum bilgisayarların gerçek dünya uygulamalarına bir adım daha yaklaştığını gösteriyor. Cisco, kuantum bilgisayarları dolanık fotonlar aracılığıyla birbirine bağlayabilen yeni bir çip prototipi geliştirdi. Bu teknoloji, daha küçük kuantum sistemlerini birbirine entegre ederek daha güçlü bir ağ oluşturmayı hedefliyor. Finans, savunma ve hava tahmini gibi alanlarda çığır açabilir. Microsoft, topolojik mimariye sahip dünyanın ilk kuantum çipi olan Majorana 1'i duyurdu. Bu çipte kullanılan Majorana kuazi parçacıkları, hata toleransı yüksek yapısıyla kuantum bilgisayarlarda güvenilirliği artırmayı hedefliyor. D-Wave, kuantum bilgisayarın klasik bilgisayarlardan daha iyi performans gösterdiği gerçek bir problemi çözerek kuantum üstünlüğü elde etti. Bu başarı, şirketin yatırımcı güvenini artırırken gelirlerini de önemli ölçüde yükseltti. Çin'in geliştirdiği Wukong kuantum bilgisayarı dünya çapında ilgi uyandırdı. Ayrıca Microsoft ve Photonic gibi şirketler uzun mesafeli kuantum dolanıklık deneyleriyle kuantum internetin temellerini atmaya başladı. Kuantum bilgisayarlar artık uzak bir hayal değil. Bu teknolojiler geliştikçe endüstrileri dönüştürecek, çözülemez denilen problemleri çözecek ve bilgi işlem dünyasını tamamen yeniden tanımlayacak.